Merhaba arkadaşlar miyav. Bugün soğun miyav geldiniz ya. Hayırlı sahurlar bu arada miyav dövme pamuk.
Hayırlı sahurlar.
Evet miyav, hayırlı sahurlar miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi çünkü ben çıkan miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben çıkan miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben çıkan miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben çıkan miyav, gördüğünüz gibi miyav. Hayırlı sahurlar bu arada miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben çıkan miyav, gördüğünüz gibi miyav. Hayırlı sahurlar bu arada miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben çıkan miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz çünkü ben çıkan miyav, gördüğünüz gibi miyav. Hayırlı sahurlar bu arada miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Çünkü ben çıkan miyav, gördüğünüz gibi. Hayırlı sahurlar bu arada miyav, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav, gördüğünüz gibi miyav. Ben de sıkıştı şimdi bye bye miyav.